Batı Azerbaycan, Göyçe, Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve aynı zamanda Osmanlı Teşkilatı Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan ve eşi Gülselen Aslan, Osmanlı Derneği Teşkilatı Kocaeli İl Başkanlığı'nın açılışına katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Batı Azerbaycan, Göyçe, Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mehmet Ali Arslan, dosta güven, düşmana korku salan bir anlayışın mirasçılarıyız sözlerine yer verdi.
İnanın sizlerin de birlikteliğiyle, sizlerin de mücadelesiyle daha çok güzel günler yakında göreceğiz. Tabii şu anda yanımızda bulunan şu bayrağa bakıyorsunuz. Bu bayrak bugün üç gün önce yeni kurulmuş olan sekizinci Türk Devletimizin mükemmel bayrağıdır. on yedi yıl boyunca Ermenistan'da bin dokuz yüz on sekizde Ermenistan'a İngiltere, Rusya, Amerika tarafından hibe edilmiş olan topraklarımızı bizler savaşarak kırk dört günün sonunda onlardan almış olduğumuz on yedi ile Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti ismiyle dünyaya haykırmış bulunmaktayız.